Dele Alli transferiyle tüm dünyada gözleri üzerine çeviren Beşiktaş'la ilgili Hollanda basınında flash bir haber geldi. Habere göre Hollanda devi Ajax, Beşiktaş'ın genç kalecisi Ersin için resmi bir teklifte bulundu. Gelin hiç vakit kaybetmeden hem haberin hem de bu teklifin detaylarına hep birlikte bakalım. Haber Ajax kulübüyle ilgili önemli istihbaratlara sahip ajaxshowtime.com sitesinde Ajax kaleci Destanoğlu için resmi teklifte bulundu manşetiyle yayınlandı. Haberin giriş kısmında transfer piyasası resmen açıldı ve bu yüzden Ajax hakkında söylentiler artıyor. Ajax oyuncuları yurt dışından kulüplerle ilişkilendiriliyor. Özellikle yurt dışından gelen ilginç yetenekler yine Ajax'a bağlanıyor. Söylenti değirmeninde Ajax'la ilgili en son transfer söylentilerini okuyabilirsiniz. Ancak unutmayın, bunlar sadece bir iddia ifadeleri yer alıyor. Ajax kaleci Destanoğlu için teklif yaptığı ara başlığıyla devam eden haber, gazeteci Ronald Morgan Twitter'dan Ajax'ın Ersin Destanoğlu için bir teklifte bulunduğunu yazdı. Kendisi Beşiktaş'ın birinci kalecisi konumunda. Destanoğlu 21 yaşında olmasına rağmen 2 yıldan fazla bir süredir üst düzey Türk kulübünün kalesini koruyor. Teklifin miktarı kamuoyuna açıklanmazken Ajax'la Beşiktaş arasındaki görüşmelerin devam ettiği söyleniyor ifadeleriyle haber sona eriyor. Evet, Hollanda basınında Beşiktaş'la ilgili ortaya çıkan haberler bu yönde. Sizce Ersin Destanoğlu satılmalı mı? Eğer genç kaleci satılırsa Beşiktaş Ersin için ne kadar bonservis bedeli talep etmeli? Görüşlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Biz takımlarımız hakkında dış basında çıkan haberleri sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.